Milletçe hayalini kurduğumuz seviyeye çıkartacak atılımın adını Türkiye Yüzyılı koyduk.
İçi boş bir Türkiye Yüzyılı masalı dinledik. Tam bir boş çerçeve.
Vizyon diye yerine getirilmemiş bayat vaatlerini yeniden ambalajlayıp servis etmeyi tercih etmişler. 20 yıllık bir devr iktidarın sonunda vizyon diye pazarlanan bir vizyonsuzluk vesikası. Ne diyelim, yazık bu ülkeye.
Türkiye Yüzyılı kutuplaştırma siyaseti yerine bütünleştirme siyasetini, nefret siyaseti yerine sevgi siyasetini ikame etmenin adıdır.
Önce 2023 vizyonun hesabını vermek zorunda değil misiniz?
Ya yapacağız. Bu vizyon yeni nesillere bırakacağımız en büyük mirasımız olacak.
Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı. Akp Genel Başkanı tarafsız Cumhurbaşkanımız 29 Ekim öncesi Türkiye Yüzyılı vizyonunu anlattı. Başa geldiklerinden beri biz Osmanlı torunuyuz diyenler gerçekten Osmanlı torunu olduklarını yüzyılın sonunda ispatladılar. Ama Fatih'in, Kanuni'nin değil, Abdülhamit'in, Vahdettin'in torunu. Ülke 100. yılına girerken resmen Osmanlı'nın son dönemine döndü. Yüzyılın başındaki vizyonla kurulan mucizevi Türkiye'yi yüzyılın sonunda ülkeyi 150 yıl geriye götürdüler. 100 yıl önce egemenlik saraydan alınıp halka verilmişti. Yüzyılın sonunda halktan alınıp saraya geri verildi. Osmanlı'da limanlarımız yabancılarındı. Atatürk döneminde limanlarımız tek tek satın alınarak millileştirilmişti. Sebil gibi dağıtılan liman işletme imtiyazları feshedilmişti.
AKP az önce kabul ettiği maddeyle ülkemizin geleceğini sattı. Haberiniz olsun. Limanlarımızı yandaşlarına peşkeş çektiler. Dişimizle, tırnağımızla biriktirdiklerimizi batan geminin malları gibi satıyorlar.
Yüzyılın sonunda yine tek tek satıldı. Liman işletme imtiyazları yine sebil gibi dağıtıldı.
Biz gerekirse gemileri karadan yürütür, yine de hedeflerimize, hayallerimize ulaşmasını biliriz.
Cumhuriyet'ten önce tütün tekeli yabancılarındı. Yüzyılın başında tekel millileştirilmişti.
Sanayisi olmayan genç Türkiye'nin en önemli gelir kalemiydi. Verdiği destekle çiftçinin kara gün dostu oldu yıllarca.
Tekel artık üreten bir yer değil. Özelleştirme kapsamı içerisinde tekel artık devrediliyor. Özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Bakınız, Türkiye'de bugüne kadar ne yazık ki bazı bu tür unsurlar ortaya çıkıyor.
Ve bu tür unsurlar bu ülkede çalışmadan, yatarak para kazanmak istiyorlar. Biz artık yatarak para kazanma dönemini kapattık. Bu yok.
Yüzyılın sonunda tekel yeniden yabancılara satıldı. Telefon şirketi yabancılarındı. Yüzyılın başında satın alınarak millileştirilmişti.
8 milyar dolar çek, 9 milyar dolar çek, 9.3 milyar dolar, 6,5 milyar dolara 4 gün önce sattığın Telekom bugün 9.3 milyar dolar ediyor. 9.3 milyar dolar. Kimin hakkını sattın? 42 milyar dolarlık özelleştirme yapıldı Türkiye'de. Acaba hangi birisi, hangisi bu saydığım Telekom örneğindeki gibi az fiyat etti de efendilerine peşkeş çekildi?
Yüzyılın sonunda hem telekomu hem cep telefonu şirketlerimizi yabancılara sattılar. Elektrik şirketi yabancılara aitti. Yüzyılın başında satın alınarak yabancı imtiyazı feshedilmişti.
Şimdi sıra elektrik tesislerine geldi. Herhalde bundan sonra kalan sadece su ve hava var. Sırada onlara gelecek.
Elektrikte özelleştirme zam üretti. Üreticisinden esnafına, vatandaşından çiftçisine 80 milyon, 21 elektrik şirketinin yarattığı bilanço altında eziliyor. Özelleştirme 2010 yılının Aralık ayında yapıldı. Türkiye'deki tüm elektrik dağıtım bölgeleri kamudan özel sektörün eline geçti.
Halkın olmuştu. Yüzyılın sonunda elektrik dağıtımını halkın elinden alıp yandaş şirketlere verdiler. Osmanlı'da Duyunu Umumiye kurulmuştu. Yüzyılın başında Duyunu Umumiye'yi lağvederek Osmanlı'nın borcunu Cumhuriyet ödemişti. Osmanlı yüzünden ödediğimiz borç miktarı bugünün 500 milyar dolarına denk geliyordu. Yüzyılın sonunda güya Duyunu Umumiye yok ama
Dış borcumuz o zaman ne kadardı? Şimdi ne kadardır?
Şimdi hiç yok.
Allah belanı versin senin.
Senin belanı versin.
Allah senin belanı versin.
Senin belanı versin.
Allah senin belanı versin.
Milyon kere belanı versin.
Allah senin belanı versin.
Şimdi hiç.
Türkiye'nin yabancı ülkelere ve yabancı bankalara yine 500 milyar dolar borcu var. Yüzyılın başında Atatürk Orman Çiftliği kurulmuştu. Yüzyılın sonunda Atatürk Orman Çiftliği'ni parsel parsel yok ettiler. Saray diktiler, maket dinozor parkı yaptılar, mirası katlettiler. Yüzyılın başında şeker fabrikaları kurulmuştu.
Hepsi satılık. Bunların hepsi satışa çıkmış durumda. Bu 14 şeker fabrikasından özellikle Alpullu, yani Kırklareli'ndeki Alpullu şeker fabrikası Cumhuriyet'in simgesi. 1926'da Atatürk tarafından kuruldu. Şimdi Atatürk'ün mirası olan bu fabrika satılacak.
Yüzyılın sonunda şeker fabrikalarını sattılar. Kağıt yoktu, ithal ediyorduk. Yüzyılın başında SEKA kurulmuştu.
Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi her fabrika bir kaleydi ve o kalelerden biri de SEKA'ydı. Uzun yıllarda öyle kaldı.
Kapatılmasın diye çokça mücadele verildi ama olmadı. SEKA bugün artık bir kağıt müzesi.
Yüzyılın sonunda SEKA'yı kapattılar, kağıdı yine ithal ediyoruz. Yüzyılın başında aşı üreten Hıfzı Sıha Enstitüsü kurulmuştu. Çin'e bile aşı ihraç ediyorduk.
Gözlerse Çin'den gelecek aşıda. Aşı beklenirken Çin aşısıyla ilgili çalışmalar da yakından takip ediliyor.
Yüzyılın sonunda Hıfzı Sıha Enstitüsü'nü kapattılar. Çin'den aşı ithal ediyorlar. Yüzyılın başında Yeşilköy Havaalanı kurulmuştu. Atatürk Havalimanı'na dönüşmüştü.
Atatürk Havalimanı'nda yıkım işlemleri başladı.
Atatürk Havalimanı'nın kargo bölümünün bir bölümünü başladık yıkmaya.
Yüzyılın sonunda Atatürk Havalimanı'nı yok ettiler. Yabancı demiryolu şirketleri yolcu garantiliydi. Binmediğimiz trenin parasını ödüyorduk. Yüzyılın başında yabancı imtiyazlarını feshetmiştik. Yüzyılın sonunda yabancıların yerini yandaş şirketler, beşli çeteler aldı. Geçmediğimiz köprünün,
Bugün sokağa çıkma yasağı. Bomboş. 40 bin araç garantisi vermişiz beşli çeteye. Her gün 6 milyon lirayı ödüyoruz.
girmediğimiz tünelin,
25 yıl içinde verilen ilave araç geçiş garantisi nedeniyle hazinenin firmaya ödeyeceği tutar 12 milyon 500 bin dolar artı KDV.
uçmadığımız havalimanının,
Kütahya'da Zafer Havaalanı'nı yaptılar. Müteahhit şirkete 2020 yılı için 1.280.000 yolcu garantisi verdiler. Bu duruma Kütahyalılar bile şaşırdı. Geçtiğimiz ay bu havaalanını kaç yolcu kullandı biliyor musunuz? 5000 kişi.
görmediğimiz otoyolun,
Otoyolun trafiğe henüz açılmamış kesimi için 30 milyon aracın geçiş garantisi çıktı hazinenin cebinden.
tutmadığımız hastanenin
Hastanelerde %70 doluluk garantisi verilmiş. Doldurmazsa devlet ödeyecek. Hadi hastalık adeta teşvik ediliyor.
parasını ödüyoruz. Türkiye'yi komple yolsuzluk garantili proje haline getirdiler. Yabancılara toprak satılıyordu. Yüzyılın başında bu toprak satışı durdurulmuştu. Yabancılara bir metrekare bile toprak satılmamıştı.
Dünya rekoru kıran konut fiyatları için bir önlem alınması beklenirken fiyatları daha da arttıracak bir teşvik kararnamesi geldi hükümetten. Ticaret Bakanlığı Türkiye'deki konutları yurt dışında satmak isteyen şirketlere milyonlarca liralık destek verecek.
Yüzyılın sonunda toprağımız yine şakır şakır satılıyor. Geldiklerinden beri ülkenin toprağını, kurumlarını, fabrikalarını satarak bütçeyi oluşturuyorlar. Arap emlakçılar İstanbul'u pazarlıyor. Parayı bastırana tapuyla beraber vatandaşlık satılıyor. Vatan toprağına arsa, Türk vatandaşlığına promosyonu muamelesi yapılıyor.
Eğer ben Süleyman Soylu'ysam, eğer ben bir Bafra torunuysam, buradan herkese bir Bafra evladıysam ben, eğer buradan herkese açıklıyorum, eğer tertemiz bir adamsam, eğer dürüst bir adamsam, arkamda bir tek kara leke Almadan karşınızda duruyorum. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyenden hesap sormazsam namerdim, namerdim.
Şehir dışından otobüsler kaldırıp parayla doldurdukları otobüslere kanmayın. Göstermelik kalabalıklarından, Türkiye Yüzyılı adı altında yaptıkları ajans şovlarından korkmayın. Bunların miladı doldu. Gelecek nesillere bırakacakları en büyük mirasları ülkeyi 100 yıldan da geriye götürdükleri gerçeği.